Avokadoyu nar ekşisiyle denediniz mi? Eğer Hatay'da yaşıyorsanız ve nar ekşisini de seviyorsanız bir de nar ekşisi ve tuzla birlikte avokadoyu deneyin. Önce avokadoları bir suda yıkıyoruz. Hiç kabuğunu soymanıza gerek yok. Bu şekilde dış kabuklarını dahil olmak üzere, evet, dış kabuğuyla birlikte avokadoları yıkadık. Ve sonra bunları ikiye dileceğiz. Ve görmüş olduğunuz avokadolarımızı bu şekilde ortadan ikiye diliyoruz. Ve dildik. Dildikten sonra çekirdeğini alıyor. Onu şöyle bir kenara atıyoruz. Attıktan sonra hemen tuzumuzu, evet, bir parmak tuz alıp böyle tuzladıktan sonra bu şekilde tuzluyoruz. Eğer tuzu bol seviyorsanız bol atabilirsiniz. Ama biliyorsunuz tuz zararlı. O yüzden yine de siz dikkatli olun. Attık ve nar ekşimizi şöyle çukuruna doğru avokadonun döktük. Evet. Gördüğünüz gibi içinde avokadonun var. Diğer avokadoyu böyle içine batırıp ve afiyetle dış kabuğuyla birlikte, eğer dış kabuğunu sevmiyorsanız soyabilirsiniz. Ama ben dış kabuğuyla birlikte avokadoyu yiyeceğim. Sizler de bu şekilde deneyin. İnanın harika. Muhteşem bir lezzet, muhteşem bir tat. Böyle nar ekşisine banarak avokadoyu yemenizi tavsiye ederim. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Muhteşem. Eğer nar ekşisini seviyorsanız bizim gibi Hatay'da yaşayıp bu şekilde her yerine bulaştırarak nar ekşisini bu şekilde afiyetle avokadonuzu yiyebilirsiniz. İnanın çok tatlı bir lezzet. Denemenizi tavsiye ederiz.